Arkadaşlar selam. Bugün size bir Darkorbit kodu vereceğim. Ve bununla neler geliyordu? Şimdi görürsünüz. Evet, öncelikle seyir defterine gireyim. Daha önce kullandığım kuponu görün. Bakın arkadaşlar, bugün en kaçı? 17.07. Bugün kullandım arkadaşlar. Ve anahtar geldi. Sonra galaksi kapısı geldi. Sonra 10.000 beyaz geldi ve kaliteli roket geldi. Bakın gemlere göstereyim. Şöyle gelenleri söylüyorum bu kodla. Bakın beyazım. Sonra gelen roket ve gelen anahtar. Şöyle netleyeyim. 12 tane anahtar. Şimdi arkadaşlar kodu söylüyorum. Hemen kuponlar diyelim. Kuponlara giriyorsunuz arkadaşlar. Şuraya şu kodu yazıyorsunuz. Hıckup. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben robot değilim diyorsunuz. Ve sonra dediği çapçayı yapın. Bisiklet abi, başlayacağım bisikletine ya. Nereden çıktı bisiklet? Ben biliyorum yanlış olacak. Neyse. Şimdi ben muhtemelen bende hata verecek çünkü ben daha önce yaptım. Ama siz yaparsanız saydığım ödüller sizin olacak. Evet. Kullan diyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıldığını göstereyim şu an. Evet. Daha önce kullanmışsın diyor. Şöyle bir netleyebilirsem, evet. Siz de arkadaşlar kullanın, ödülleri alın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kodu yine yoruma yazarım. Hoşça kalın.